Uyumuş kalmışım. Gül kokulu yarim, bugün seni arayacaktım. Olmadı gülüm, olmadı. Uyuyup kalmışım. Başımı şu yastığa koydum ama dalmışım. Özür diliyorum senden. Uyumuş kalmışım. Gül yüzlüm, ben şimdi biraz önce kalktım. Söz verdim o yâre fakat uyuyup kalmışım. Gece sana kıyamam, geçti saat baktım. Sözümde duramadım, uyumuş kalmışım. Beni bağışlaman için o gözüne bakarım. Ne söylersen söyle ben sevdamı yazarım. İnan Allah'tan o senin kızgınlığına zararım. Yoksa bekletir miydim ki uyumuş kalmışım. Dona kaldım, ayıkamadım, ateşte yanayım. Yanmadan bir seni rüyalarımda anayım. Rüyalarım olmazsa hayallerinde kalayım. Beni sen affet sevdam, uyumuş kalmışım. Şu güneş doğar doğmaz uzaklara baktım. O pişmanlık fayda vermedi, eriyip de aktım. Beni affetmeni düşündüm, sigara yaktım. Çok kötü biriymişim, uyuyup kalmışım. Çok kötü bir şey yaptım, seni öyle bıraktım. Bilmeden hatalar yaptım, facene baktım. Elimden hiçbir şey gelmedi. Nasıl kalktım? Evde değil ki, yorgundum, uyuyup kalmışım. Ali çobanım, bilirsin seni hiç aldatmadım. Belki hatam çok ama geçmişi saymadım. Gül yüzünü soldurup menfaat kapmadım. Uyanırım sandım ama uyuyup kalmışım. Uyuyup kalmışım.